Suyumuz tam burada. Tam burada suyumuz. Suyumuzun ana noktası bura. Yani bir tane damarımız buradan gidiyor, su damarı. Bir damar da buradan gidiyor. Alanımız geniş bir alan olsaydı ben iki damarı birleştirecektim. Ama şu anda birleştirme şansım yok. Biz sadece bu damardan faydalanacağız. Ha ilerleyen zamanlarda, daha ilerleyen zamanlarda da sen bu suyu kullandığın sürece, çektirdiğin sürece, harcadığın sürece suyumuz burada. Yeri tam burası. on sekiz metre derinlik şu anda. Suyun tam on sekiz metre derinlikte.
on sekiz yirmi metre.
Ha diyeceksin ki şu anda bu suyun on sekiz, yani en fazla maksimum yirmi. yirmi metre. Nasıl tespit edebilirim? Şimdi Mesut Bey bak. Görmüş olduğunuz gibi çarpıladı. Bakır tellerimize iyi bak. Bak bakır tellerimize iyi bak.
Bunu nasıl anlıyorsun böyle?
İşte şu anda siz de anlayacaksınız bak. Şu anda bakır tellerimize iyi bak. Gördün değil mi?
Evet.
Yani kapalı haldeki bakırımız şu anda açıldı.
Açıldı.
Ya e, asıl meslek şu anda çiftçilik. Çiftçilikle uğraşıyorum. Elimden geldiği kadar işte e, nasıl söyleyeyim, bu su işlerinde de elimden geldiği kadar komşulara işte gidip su noktalayıp geliyorum. Bu zamana kadar hemen hemen iki bin kişiye su noktaladım. Ve hiçbir şekilde daha henüz suyum çıkmadı diyen olmadı. Ha, az çıkıyor, çok çıkıyor ama yani tabii damarlara göre değişebiliyor bu.
Buluyorsunuz yani.
Tabii suyu tespit edebiliyor.
Nasıl anlıyorsunuz bunu?
Ya şimdi nasıl söyleyeyim? Allah vergisi diyelim ya. Artık yani şimdi hani bazı insanlar diyor ki tabii insan insanda her insanda bir ayrı bir manyetik enerji var.
Bir manyetik mi var? Herhangi bir elektrik mi var?
Bu manyetik enerji sayesinde bakır tellere vermiş olduğun enerjiyle toprak altındaki suyun enerjisiyle birleştiği takdirde bu bakırlar işte çarpı haline geliyor. Bunun sayesinde de su olduğunu tespit edebiliyoruz. Ha
Başka bir taktiğiniz var mı böyle?
ya şimdi onu nasıl söyleyeyim yani şimdi neyse <laughs> sır olsun öyle diyelim yani.
Sır.
O da biz şöyle söyleyeyim Mesut Bey, ben daha önceden işte evimin önünde sürekli aynı böyle ufak ufak uğraşıyordum.
Onu bir anlatır mısınız?
Ya su var diyordu, herkes gülüyordu. Yani inanmıyorlardı. Ya suyu tespit ediyordum, kimse inanmıyordu. Ya ya su yok diyorlardı.
Evet.
En sonunda ne yaptım? Ben bir sondajcı çağırdım. İşte noktaladığım yere. Dedim ki ya buraya burada su var. Bunu çıkar bana dedim.
Daha sonra ne yaptım? İşte sondajçı vururken vururken suyu çıkardı. Şu anda bak eğimde suyun mevcut rahmatadır. Akıyor hala. Güzel bir şekilde.
Bu şekilde devam ettiniz.
Daha sonra işte e, görenler dedi ki ya işte benim oraya da bir bak. Oraya da baktık, orada da çıktı. Başka bir komşu geldi dedi ya benim oraya da bak. Oraya da baktık, orada da su çıktı. Böyle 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 devam ettik ve ilerleme devam ettik.
İlerledi.
Hatta şöyle söyleyeyim. Tokat Zile bölgesinde daha çok su buldum. Oralarda da gittim, araştırmalar yaptım. Ee, Kütahya bölgesine gittim.
Talep çok mu?
Kütahya'da buldum.
Talep çok mu?
Talep çok ama işte kendim çiftçilik yaptığımdan dolayı sürekli bu işe yoğunlaşamıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ben kesinlikle ilkbaharın ve e, yaz aylarının ilk başlangıcı halinde su bakmıyorum. Genelde dokuzuncu ay ve onuncu aylarda su bakıyorum. Çünkü suyun en kurak zamanları. Yani tamamen su damarlarının kuruduğu zamanlarda su bakıyorum. Çünkü bu aylarda bulunan sudan daha kesinlikle korkma. Çok müthiş derecede yani eğer güzel bir şekilde su çıktıysa, ya şimdi baharın her tarafta su var.
Yani Ağustos'ta güzel oluyor değil mi? Evet.
Her yerde su oluyor. Yüzey sular da oluyor. E o zaman ne oluyor? İşte bir yerini noktalıyorsun, işte orada suyu vuruyorlar, vurduktan sonra işte bu aylar geldikten sonra su kuruyor. Diyor ki ya suyun çıktı ama kurudu. Çünkü onlar yüzey sulardı. Ama şu anki sudan kesinlikle korkma. Bak en kurak zamanlar şu anda. Bu kurak zamandaki bulduğun sudan daha kesinlikle korkma, daha kesilmez o su. Şu anda görmüş olduğunuz bu bakır tellerle buluyorum. Tabii ki bunun başka taktikler, yani teknikler de var. Ha, bu teknikleri de tabii söyleyemem şu anda. E, metre olayını tespit ediyorum. Metresine kadar biliyorum. En fazla da e, yani şöyle söyleyeyim beş metre yanılma şeyim var metrede.
Pay var.
Pay var. Gördüğünüz gibi. Açılıyor. Açılma yapar. Suya geldiğim takdirde gördüğün gibi geri çarpılama yapar. Sudan uzaklaş. Bak. Gördüğün gibi açılıyor. Yani diyor ki su bu tarafta. Hatta ve hatta bak. Geri döndürdü. Yani geri döndü. Dönüyoruz. Bu şekilde. Aynı şekilde devam edelim. Gördüğün gibi.